Merhaba arkadaşlar, bu sefer var. Paint programıyla nasıl montaj yapılır onu göstereceğim. İkinci bölüm. Gördüğünüz gibi hele 10.000 duruyor. Böyle yaptığımız bir montaj. Şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Evet, şunları yapalım. Çok güzel. Evet, şimdi başlayacağız. Şunları ilk önce yakınlaştıralım. 50'yi birinci yapalım. 50. Gördüğünüz gibi o beyaz. Şimdi biz onu sileceğiz. Hop, siliyoruz yavaşça. Evet. Arkadaşlar diğer videomu izlediyseniz görmüşsünüz nasıl yaptığım montajı. Evet. Şöyle. Böyle yapacağız arkadaşlar. Lan, bir dakika, mavi rengini alalım. Şuradan bunları bir düzene salayım bir. Şöyle olsun bir montajımız. Hazır biraz montaj olacak yine de. Montaj montajdır zaten. Hop, bunu silelim. Evet, oldu. Buraya büyük harfle beyazla. Bir dakika, bunun altına mavi ile dolduracağız böyle. Sonra beyaz renkle buraya yazacağız ki, bir dakika. Evet. Buraya yazacağız ki 100. Bir dakika. 100. İsterseniz ben yapayım. Evet. Oldu 100. Şimdi gelin buna montaj yapmaya. Evet. İlk önce montajımı yapacağız. Biraz hızlı yapalım. Karma karış olmasın. Dikkatli. Şu an arkadaşlar beni görseniz gülmekten altınıza yapacaksınız. Bilgisayarın içine girdim. Yemin ederim. Bundan gözüm ağrıdı. Videomuz da sanırım yine sakin gelecek. Çünkü montaj yapıyorum. Ben montaj yapınca çok sakin dururum. Kılım bile kıpırdamaz. Evet, o derece yani. Dünya dağılsa bile duymam. O derece. Diyorum. Evet, yapıyoruz. Bu videoda iki tane montaj yapacağız. Göreceksiniz, ikinci montajımızda göreceksiniz zaten. Böyle altta Arkadaşlar yastık düştü, korkmayın. Ben korktum ama. Neyse. Nerede lan yapıyorum? Beyaz renk. Ben ne yapayım? Yemin ederim arkadaşlar kafam karıştı. Beyaz. Mavi mavi mavi. Ay. Şurada. Evet. Şura. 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 Şura ve şura. Şura, şura, şura ve şura. Şura alıp yapandan sonra buraya bir mavi renk. Şurada mavi. Şurada mavi. Şurada, şurada. Bir de arkadaşlar karar vereyim ki bu bir tane montaj yapalım. Çünkü zamanımız çok az. 10 dakikadan artık çekemiyorum bildiğiniz gibi. O yüzden hızlı hızlı yapıyorum. Şimdiden 4 dakika oldu. Evet. Evet, bu hazır. Bir dakika buradan bakalım 100. Evet, gördüğünüz gibi ama çok küçük. Çok ama çok küçük. Hiçbir şey olmaz. Yine yakınlaştıralım. Yine soruyor. Sonra bunu yapacağız. Bunu kaç yapmıştık? 100. Yok. 1000. Şimdi 35. 0.35. Şimdi şunu silelim. Burası da iyiymiş. Kırmızımış var. Aman. Evet, o renkte bir kırmızımız varmış. 2. Ondan da biraz açık. 5 bile gitti. Uf, çok sıkıcı. Arkadaşlar. O buraları 2 dakika yapalım. Neyse, oldu. Şimdi şunu götürelim. Şuradan başlayalım. Şunu buradan düzeltelim. Ha, oldu. Neyse. Hava çok sıcak arkadaşlar. Yaz tatili. Ben anneannemgilde geldim. Halamgilde gidiyoruz. Orada internet var. Ne anneannemgilde internet yapacağız. Megabyte aldım. 30 aylık hediye veriyorlar. Evet. Önceden ama oldu bitti. Oldular. Bak.
Şu an çok sıkıcı arkadaşlar. Videomuz bunun yüzünden uzadı. Ama neyse sonra yaparım arkadaşlar. Ben neden salağım lan ben. Ben bunu sonra yaparım. Evet şunu yapalım. Evet. Şunu uzatalım. Şöyle böyle, şöyle böyle. Yok. Oldu, okey. <laughs> Okey tamam. Şöyle, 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 şöyle ve şöyle. Sıfır, evet. Şöyle, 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 şöyle. Ay. Haydi amına. Lan kırmızıyı seçmiş. Bunu, bunu, bunu. Bunu, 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 bunu. Evet. Tamam. Yine silgiyle silelim. Arkadaşlar bir kanal vereceğim altta linkini. Ona bakın, kankamın ve en yakın arkadaşımın kanalı. Sonra akrabam falan <laughs> diyecektim de. Akraba böyle halamoğlu. Evet. Halamoğlu öyle diyelim. Şöyle silmeyelim zaten. Buraya montaj yapacağız. O şurayı da silelim. Sonra şurayı falan uzatalım o yüzden. Lan arkadaş ne uzatmamış. Pesipik. Arkadaşlar ben çok sıkıldım arkadaşlar. Sizin yeriniz olayım ben videoyu kapatırdım. Yemin ederim. Bilgisayarı evin balkonundan yere atardım. Tabii ki şaka. O kadar pahalı bilgisayar bence. Kaç aydı lan? 1200 almıştı babam. İstanbul'dan aldı zaten. İstanbul'da yaşıyoruz. Neyse. 18 dakika oldu. Arkadaşlar hemen bir tane bunu yapalım. Buraya yazalım 1000. Beyazlı değil lan. Kırmızı yok. Beyaz olacak zaten. Evet şuraya böyle. Beyazla yazalım buraya. Hemen 9 dakika olmuş diyecektim de. 1000 yazalım. Evet oldu. Vallahi arkadaşlar bugünlük bu kadar. Gelecek videoda beni falan düzelteceğim. Hoşçakalın. Bugünlük bu kadar. Like, abone, yorum yapmayı unutmayınız.